Efendiler, artık Ali Fuat Paşa'nın Batı cephesine komuta edemeyeceğine inanmıştım. O günlerde Moskova'ya da bir elçilik heyeti göndermemiz gerekiyordu. O halde Fuat Paşa büyükelçi olarak Moskova'ya gidebilirdi. Batı cephesi de çok ciddi ve dikkatli bir çalışma beklediğinden, bu cephe komutanlığını zaten askeri harekatı yürütmekte olan Genelkurmay Başkanı İsmet Paşa'ya ek görev olarak vermek en süratli ve uygun bir tedbir olacaktı. Bir yandan da gerek iç isyanlara ve direnmelere karşı, gerek savaş harekatı açısından kuvvetli bir süvari teşkilatına duyulan ihtiyaç açıktı. Sırf bu teşkilatı kurabilmek için de İçişleri Bakanı olan Refet Bey'e ek olarak bu görevi de vererek kendisini Konya ve dolaylarına göndermeyi uygun buluyordum. Çünkü Refet Paşa zaman zaman çeşitli sebeplerle Konya'ya, Denizli'ye gitmiş, Batı cephesinin güney kesimiyle ilgilenmiş ve o kesimle ilgisi bulunan bölgeleri tanımış bulunuyordu. O halde konuyu şöyle çözebilirdim. Cepheyi ikiye ayırmak. Önemli kesimleri içine alan alanı Batı cephesi diye adlandırarak İsmet Paşa'nın komutasına vermek, güney kesimi de Konya ve dolaylarına göndereceğim Refet Paşa'ya vererek her iki cepheyi birden doğrudan doğruya Genelkurmay Başkanlığı makamına bağlamak. Genelkurmay Başkanlığı'na da Milli Savunma Bakanı olan Fevzi Paşa vekalet edebilirdi. Fuat Paşa zamanında bir de cepheden Sivas'a kadar uzanan geri bölgesi vardı. Fuat Paşa bu bölgeyi idare edebilmek için de bir cephe komutanlığı vekaleti makamı kurmaya mecbur olmuştu. Bunun tabii ve pratik olmadığı meydandaydı. Bu bakımdan yeni düzenlemede bu geri bölgesini de menzil alanı olarak cepheye bıraktıktan sonra Milli Savunma Bakanlığı'na bağlamak tabiiydi. İsmet Paşa'nın bir süre için Genelkurmay Başkanlığı'ndan ayrılmaması, ordunun düzenlenme ve hazırlanmasında sürat sağlanması için yararlı görüldüğü gibi, Refet Bey'in de İçişleri Bakanlığı sıfatını geçici olarak devam ettirmesi, özellikle kendi bölgesinde güvenliğin sağlanması, halktan hayvan ve malzeme toplamak suretiyle meydana getirmeye mecbur olduğu süvari teşkilatını bir an önce kurabilmek için gerekliydi.